Ama ben...
Ben anlamam. İşim çıktı de. Özledim ya. Dünkü muhabbetin tadı hala damağımda. Bulmuşum artık seni hayatta bırakmam. Sana bir balık yedireceğim. Saat 12'de alırım. Tamam mı? Hadi. Hadi öptüm. Belgin, ne zaman geldin sen?
Vallahi zamansız geldim anlaşılan.
Vay be şey diyordum, muhabbet.
Allah muhabbetinizi arttırsın.
Vallahi vay be Belgin bak, inanmazsan bak. Vay be.
Önce Münir'di. Sonra Sacit oldu. Sacit gitti, Vahi geldi. İnsanlar kızlarına koyacak düzgün bir isim bulamıyorlar artık. Utanmıyorsun değil mi Hulusi? Oğlunu evden kaçırmışsın. Karını seneler önce evini terk eden insanların kapısına düşürmüşsün. Hala şu altları karıştırmaya utanmıyorsun değil mi?
Belgin, vahidi diyorum.
Kapısına düşürdüğün yetmiyor gibi. Bir de telefon edip dal kavukluk yapıyorsun ya.
Ne?
Artık ne dediysen kasım kasım kasıldı. Hindi gibi kabardı karşımda. Abartma Hulusi. Eh kapıma gelmiş. Kovacak değilim ya. Tebrikler. Biricik dadının gözünde bir puan daha kazandın.
Belgin bir dakika bak, dinle beni ya.
Ben duyacağımı duydum Hulusi. Bir şey duyacak değilim ben.
Belgin. Belgin ya. Ya vallahi.
Buyur Hulusi amcacığım, çayın.
Bu ne lan? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Hacı babanın abdest suyu gibi çay getirmişsin. Git ince belde bir çay koy getir. Hadi.
Emredersiniz, hemen koyup geleyim ben.
Hemen koyup geliyormuş. Ulan baban seni çay getir götür diye mi 4 sene hukuk fakültesinde okudu ha? Zibide. Onu bile beceremiyorsun ya.
Yaktın beni Tarık.
Alo?
Ne haber Ayşe?
Tarık?
Bak bu ekranda çıkan yeni numaram. Kaydet.
Tarık, bizim ev telefonunun ekranı yok ki.
Of doğru ya. Kafamı kaldı bende. Nasıl keyifler?
Seni çok merak ettim. Yani ettik. Annen de buradaydı.
Gitti mi?
Gitti gitti. Sen bu akşam gelecek misin?
Fırsat bulur bulmaz gelirim. Ben arayacağım yine. Kapatmam lazım.
Kusura bakma, konuşmanı böldüm. Bozulmamıştır inşallah.
Alo.
Ben seni sonra arayacağım.
Oğlum yaktın beni ya.
Sesini duymadan yapamıyor herhalde.
Ne?
Pardon, unuttum işitme ve zeka özürlü olduğunu. Kısık sesle ve imalı bir laf ettim, anlamadın tabii. Birini mi bekliyoruz?
Yo. Hepimiz buradayız.
Müzik aç.
Bir arızası var dünden beri. Herhalde kablolarda.
Ay bozdum desene şuna. Çok iyi ya, 0 kilometre son model bir arabam var, müzik dinleyemiyorum. Böyle şoförle arabanın gittiğine de şükretmek lazım.
Aslında yedek teybimiz var. Biraz zeka özürlü ama açayım isterseniz.
Dönmek, mümkün mü artık dönmek? Onca yollardan sonra yeniden yollara düşmek. Dönmek, mümkün mü artık dönmek? Onca yollardan sonra yeniden yollara düşmek. Neresi sıla bize, neresi gurbet? Al bizi koynuna ipek yolları, üstümüzden geçiyor gökkuşağı. Olmamış yaşamlar, eksik yarınlar, hatırlatır her şey eski aşkları. Neresi sıla bize, neresi gurbet? Yollar bize memleket.
Belgin. Aç şu kapıyı Belgin lütfen. Ya vallahi günahımı alıyorsun Belgin. Tamam, tamam Belgin, sen üzgünsün, yorgunsun. Sen biraz dinlen, biraz sakinleş. Akşam konuşuruz. Tamam mı? Hadi ben gidiyorum. Gittim. Of, ben ne yapacağım ya?
Neresi sıla bize, neresi gurbet? Al bizi koynuna ipek yolları, üstümüzden geçiyor gökkuşağı. Olmamış yaşamlar, eksik yarınlar, hatırlatır her şey eski aşkları.
Anne! Anne! Benim, açar mısın? Açar mısın benim?
Şunları götür. Kravatını sen bağla. Kendisi böyle sıkıyor, eciş bücüş bir şey yapıyor. Filiz. Chan wa watashi sonna ni isyo dakara.
Beni Tarık'la mı karıştırdın anne? Japoncayı biricik oğluna öğrettin, bana değil.
Ne haber Naz, ne yapıyorsun? Hadi ders başlıyor.
İyi, geliyorum.
Kaçta alayım sizi?
4'te. Tabii izin alabilirsen.
Kimden?